Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. iki Mayıs iki bin yirmi bir günlerden pazar arkadaşlar, İstanbul yarışlarıyla beraberiz. Bülten puanlarımız hazır. Ufak miktarlarda altılı, beşli, dörtlü ve üçlü ganyan oyunlarını sizlerle paylaşacağım. Birazdan puanlamanın sonunda arkadaşlar ufak oyunlar vermeye çalışıyorum. Oynayan kişilerin bütçesi belli arkadaşlar. Fazla uçmadan, yükselmeden ufak oyunlar her zaman daha iyidir arkadaşlar. Bu şekilde bir açıklama yapmak istedim. Hemen ilk ayaktan başlamak istiyoruz. İlk ayak puanlamamızda dokuz numaralı Kral Ömer dört yüz puan, iki numaralı Bay Patron yine aynı şekilde üç yüz elli puan gibi. iki safkan iki dokuz dokuz iki ön planda arkadaşlar. Baktığımızda Kral Ömer çok formda. Kilosu müsait arkadaşlar. Yarışları güzel. Bu tip grupları geçme şansı olabilir. Rakiphanesinde yine uygun kiloyla iyi aprantisiyle start alacak olan Bay Patron, iki numaralı Bay Patron şeklinde bültenimiz bu iki safkanı ayırdı arkadaşlar. Zaten diğer atlara baktığımızda hemen hemen birbirine çok yakın çıkıyor puanlama. Yani direkt hepsi yapmak gerekiyor. Fakat dokuz numaralı Kral Ömer dört yüz puan, nacizane bizde iki numaralı Bay Patron üç yüz elli puan. Bu iki safkandan birinin kazanmasını veya iki safkanın birincilik mücadelesi etmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Baktığımızda koşu bir numaralı Makriköy. Süratli safkan, formsuz bir safkan kafa alacak, çıkacak, koşuyu süratlendirecek büyük bir ihtimal. altmış bir kilodan start alıyor zaten. Sonlarda Kral Ömer, Bay Patron ataklarını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben bu atı tutmuyorum, bu iki atı da tutmuyorum arkadaş diyecek olan birisi çıkarsa nacizane puanlamaya bakarak yazabilir arkadaşlar. Birçok safkanın şansı var. Burayı böyle söyleyeceğim fakat ben de dokuz iki iki dokuz şeklinde ilk ayak bu şekilde arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde tay yarışı baktığımızda birbirini geçebilecek safkanlar nacizane arkadaşlar. Favorilerimizi açıklayalım. Daha sonra sıra, sırasıyla diğer safkanları söyleyelim arkadaşlar. bir numaralı Fearless Lady iki yüz puan. beş numaralı French Cadet iki yüz puan. Bu iki safkan favorilerimiz arkadaşlar. Tay yarışıdır. Taylara hata yapabilir. Dikkat etmekte fayda var. Rakip hanesinde iki numaralı Peace, daha sonra altı numaralı Küşne, sonra sırasıyla üç numaralı Miss Defne, dört numaralı Queen of Darkness, yedi numaralı Maça Kızı'na kadar gidiyor arkadaşlar. sekiz dokuz da var aynı şekilde. Sağlama almak isteyenler nacizane fazla at yazabilir buraya arkadaşlar. Bu koşuyu böyle geçiyoruz. Sonraki ayağa geldiğimizde dört beş numaralı Vincitore üç yüz elli puanda. iki numaralı Madman üç yüz elli puanda arkadaşlar. Bu iki safkan ön planda, bu iki safkanın birincilik mücadelesini yapmasını veya ikisinden birinin kazanmasını bekliyoruz. Baktığımızda iki numaralı Madman İlk koşusunu kazandı arkadaşlar. Kaçak bir safkan. Tabii ki tay olduğundan de dolayı deneme yapabilirler arkadaşlar. İlk koşusu çıktı, kafayı aldı, bitirdi. Bugün belki geriden getirecekler veya iki üç götürüp virajda saldır diyecekler tabiri caizse arkadaşlar. Tay yarışı olduğundan dolayı neyin ne olacağı belli değil. Fakat beş numaralı Vinçotöre de iyi bir safkan. iki numaralı Matman gene ilk koşusunu rahat kazandı. Derece o kadar iyi değildi fakat bu safkan da iyi arkadaşlar. Bu iki safkan gruptan biraz bir adım iki adım önde gözüküyor. iki beş beş iki. Rakiphanesine geldiğimizde bir numaralı Black Rock, daha sonra altı numaralı Lemon Dante diyeceğim arkadaşlar. Yer olanlar, fazla at yazmak isteyenler tabii ki yazabilir. Burası iki beş beş iki şeklinde açıklamasını yapıyoruz. Sonraki ayağa geldiğimizde son koşusu faul yiyen beş numaralı Yamanlar Bey'i altı yüz puanla yine ciddi favorimizdir. Tek adayımızdır arkadaşlar. Baktığımızda altı numaralı Full Throttle beş yüz puanda rakip çıkıyor bizde. Daha sonra koşu görecek olan iki numaralı Kuzey Kafkasyalı bayağıdır start almıyor arkadaşlar. Nedir ne değildir tam bir bilgimiz yok. Aynı şekilde o da ikinci at, üçüncü at pozisyonunda. Fakat ben burada iki safkanın üstünde duracağım. beş numaralı Yamanlar Bey istediği orta mesafeyi buldu arkadaşlar. Kazanması normal sonuç. Rakiphanesinde Ahmet Çelik ile start alan altı numaralı Full Throttle Dijan. iki numarada puanı yüksek çıkıyor fakat koşu görmediğinden dolayı, bir süredir start almadığından dolayı bir görmek istiyorum. Tabii ki fazla at yazmak isteyenler Kuzey Kafkasyalı'yı ekleyebilirler. Burası bende beş altı altı beş ön planda arkadaşlar. Bilginiz olsun nacizane. Sonraki ayağa geldiğimizde yine kazanmasını beklediğimiz safkan dört numaralı Görgombet beş yüz puanla Halis Karataş idaresinde yine kazanmaya çıkacaktır arkadaşlar. Baktığımızda safkanın yarışları çok iyi. Genelde dişi yarışlar kazanıyor fakat bu grupta da söz sahibi olabilecek bir safkan. Ben yarın için tekrardan kazanmasını bekliyorum. Kilosu da çok uygun bu arada, elli yedi buçuk kilo. Baktığımızda birinciliklerine son dört yarışın arkadaşlar üçüncü olduğu yarış altmış üç kilo gibi bisikletle start alıp üçüncü oldu. Kilodan etkilendi büyük bir ihtimal. Daha sonra çim yarışına çıktı, yine kazandı. Tekrar şimdi sentetiğe geliyor, kilosu da müsait. Safkan'ın bir sorunu, sıkıntısı, problemi yoksa dört numaralı Görgombet'in yine kazanacaktır arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle rakiphanesine baktığımızda iki numaralı Bozdağ Bey tabii ki üç yüz altmış puanla yakın markajda rakibidir. Daha sonra birçok safkan devreye giriyor arkadaşlar. Burayı bu şekilde açıklıyoruz. dört numaralı Girl Gone Bad uygun kilosuyla tekrardan kazanmasını bekliyoruz.
Günün son ayağına geldiğimizde yine tay yarışı arkadaşlar. İki safkan ön planda, bunları açıklayalım. sekiz numaralı Şanverdi iki yüz elli puanda, daha sonra üç numaralı Kızıl Vazo iki yüz elli puanda. Bu iki safkan ön planda çıkıyor. Fazla at yazmak isteyenler bir numaralı Abone, iki numaralı Özgür Kafkas, daha sonra dört numaralı Mitralyöz, altı numaralı Kral, Gölge Kral, daha sonra iki safkan daha var. Onları da söyleyeyim arkadaşlar. Puanı düşük fakat yedi numaralı Karadeniz'im, daha sonra on numaralı Yeni Mahalleli şeklinde. Ve şimdi oyunlarımıza geliyoruz. Ayak dokuz iki iki dokuz Kral Ömer Bay Patron. İkisinden birinin kazanmasını bekliyoruz dedik arkadaşlar. Veya birincilik mücadelesini yapmasını bekliyoruz. Gün ikinci ayak bir beş iki yedi altı üç dört şeklinde sağlama alalım dedik arkadaşlar. Günün üçüncü ayağı beş iki iki beş. Bu iki safkanı önermiştik tay yarışında. Dördüncü ayak Yamanlar Bey'i Full Throttle arkadaşlar. İki safkan beş altı. Bir safkan daha çıkıyordu bilindiği üzere Hişman Çizim bindi. Kuzey Kafkasyalı yalnız belirli bir süre start almadığından dolayı ve de oyunu ufaltmak adına burada pro, e, tabloda yer vermedim arkadaşlar. beş altı altı beş burayı bu şekilde söylüyoruz. Günün beşinci ayağı Görgombet'i, dört numaralı Görgombet yine tek olarak önerdik arkadaşlar. Uygun kilosuyla iyi bir kısrak. Rakiphanesinde <clears throat> tabii ki Bozdağ Bey de var. Diğerleri de var. Biz yine aynı şeyi tekrarlıyorum arkadaşlar. Ufak oyun vermek adına Görgombet'i tek verdik. İyi de bir safkan kazanmasına bekliyoruz. Kazanlara girecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Günün son ayağı üç sekiz, üç ve sekiz numaralı safkanlar ön planda. Daha sonra sağlam almak isteyenler bir iki dört altı yedi on şeklinde. Baktığımızda altılı ganyan tap, toplam tutarı yirmi sekiz lira, beşli ganyan on dört lira, dörtlü ganyan ve üçlü ganyan miktarları dörder lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani her zaman söylüyorum, altılı oynayamayan olabilir. Beşli ganyan hastaları var. Beşli ganyan severleri var arkadaşlar. Beşli ganyan deneyebilir. Oyunumuz bu şekilde, takıldığınız yerde bakabilirsiniz. Bugün puanlarımız İstanbul'da bu şekilde çıktı arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.